Sevgili L G S öğrencilerimiz, birinci ve ikinci ünite ile ilgili üç tane soru var güzel. Tabii ki bu soruları çözerken de bir takım konu anlatımı yapalım. Şimdi yukarıdaki numaralandırarak boş bırakılan yerlere sırası ile aşağıdaki kavramlardan hangisinin gelmesi gerektiğinden bahsediyor. Metni hemen bir okuyalım arkadaşlar. Metinde bize ne diyor? Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak olan her şeyi takdir etmesine kader denir arkadaşlar. Kader denir. Bilinen ve takdir edilen şeyin yeri ve zamanı gerçekleşmesine ise kaza denir. Yani kader kaza olacak, cevabımız B şıkkı. Burada Allah'ın her şeyi e, bilmesine ilim sıfatı denir. Sonsuz güç ve kuvvet sahibi olmasına kudret denir. Aynı zamanda arkadaşlar sizlere bu konuyla ilgili önceden de bir ipucu vermiştim. O, o da şuydu. Bakın metin içerisinde bazen gerekli cevap verilir. Şurada takdir etmesi diyor. Kelimenin kökünde K, D, R harfleri var. Bu bizi kader kelimesine götürür arkadaşlar. Kazanın da zaten e, M E B kitabını da açtığınızda orada göreceksiniz. Kelime anlamları arasında gerçekleşmek, meydana gelmek gibi anlamlar vardır. Meydana gelmek. Yani şunu söyleyebiliriz. Kaderdeki olayların yeri ve zamanı gelince gerçekleşmesine kaza diyoruz. D şıkkındaki tevekkül bir kimsenin üzerine düşen sorumlulukları yerine getirdikten sonra Allah'a güvenmesi, ona dua etmesine tevekkül denir. İrade ise bunun kelime anlamı seçim demektir, tercih etmek demektir. Biz iradeyi de zaten iki alt başlıkta inceliyorduk. Bunlardan bir tanesi cüzi irade, diğeri de külli irade. Tabi bununla ilgili sorular gelir ama tekrardan söyleyeyim. Cüzi irade insanoğlunun sahip olmuş olduğu irade ve dolayısıyla da sorumlu olduğu irade. Külli irade ise arkadaşlar Allah'ın iradesi olup insanoğlunun herhangi bir seçim hakkının bulunmadığı irade türüdür. Gelelim ikinci sorumuza. Maun suresi ile ilgili ki ikinci ünitenin sonunda işlenilen bir konudur. Maun'un kelime anlamı ne demekti? Yardım ve zekat. Bizler zaten ikinci ünitede yardım ve zekat konusu işlediğimiz için ikinci ünitenin sonunda da Maun suresi işleniyor. Gelelim arkadaşlar e, sorumuzu yapmaya. Yardımlaşmaya İslam dininde çok önem verilmiştir. Evet, çünkü Maun suresinde yetimle ilgilenilmesi, e, İyilik yaparken e, muhtaçların gözetilmesi, bunlardan bahsediliyor. A şıkkı doğru. B şıkkında ibadetlerde gösterişten kaçınmak gerekir. Evet, burada da önemli bir kavram bizi bekliyor arkadaşlar. Kişinin herhangi bir ibadeti gösteriş için yapmasına riya denir. Maun suresinde de bu işlenir. Hac bizi iyiliğe yönlendirir. Yani anlam açısından doğru, ancak Maun suresinde hac ibadeti değil, bilakis zekat ve yardım konusu işlenir arkadaşlar. D şıkkında insanları yardımlaşmaya teşvik eder. Doğru. Zaten yardım, işte yetimlerle ilgilenilmesi, yardımlaşmaya önem verildiği anlatılır. Gelelim arkadaşlar üçüncü soruya ki bu tarz sorular çok sıklıkla çıkmakta. Yukarıdaki tabloda e, zekatın oranı ile ilgili hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Arkadaşlar e, tabi genellikle bu tarz sorularda oran verilir. Mesela küçükbaş hayvanların aslında zekat oranı M E B kitabında da bir bölü kırk şeklinde anlatılmaz. Ben size hemen küçükçe onu anlatayım. Şuraya sıfır yazarız, şuraya kırk yazarız, şuraya yüz yirmi ve şuraya iki yüz yazarız. Bu küçükbaş hayvanların zekat oranıdır. kırk koyunda bir koyun ya da ona eşdeğer para birimi, yüz yirmide arkadaşlar iki koyun, iki yüzde üç koyun. M E B kitabında da anlatılan budur. Yani bu tarz bir net oranlama yoktur. Ama neyse, bununla ilgili de bir ders yapabiliriz. Bu soruda oranlama verdiği için oranlama üzerinden gidelim. Altın, gümüş, nakit paranın e, nisap oranının bir bölü otuz olduğu söylenmiş. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. Ne olması gerekiyor? bir bölü kırk olması gerekiyor. Toprak ürünlerinde zekat, sulama, gübreleme gibi masraflar yoksa bir bölü on şeklinde demiş. Evet arkadaşlar doğru. Bazen bu bir bölü yirmi şeklinde de anlatılır. Evet. Neden bir bölü yirmi? Eğer sen toprak ürünü elde edebilmek amacıyla sulama, gübreleme gibi ekstra bir masraf yaptıysan bir bölü yirmi. Yapmadıysan bir bölü on. Madenler arkadaşlar sabittir, her zaman bir bölü beş. Sığır ve manda arkadaşlar. Ee, bunları biz büyükbaş hayvanlar da diyoruz. Ee, otuz kırk arası sığır e, ve mandalarda iki yaşında bir dana demiş arkadaşlar. iki yaşında bir dana değil, iki yaşında bir buzağı olacak. M E B kitabında da geçiyor. Dolayısıyla cevabımız iki olması gerek. Ama muhtemelen bu soruya baktığınızda cevabı bir diyecek. Neden? Çünkü genellikle şu danayı kabul ediyorlar. Ancak M E B kitabına baktığınızda bir dana demiyor. iki yaşına girmiş bir buzağı şeklinde anlatılır.